Son zamanlarda hastalarımızın bize sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi, hocam grip olduk veya Covid geçirdik ama öksürüğümüz hala bir aydır neredeyse gitmedi. Evet, gerçekten uzamış öksürükler bu hastalıklarda olabiliyor. Özellikle pandemi döneminden sonra gördüğümüz bütün vakalarda uzamış öksürük olabiliyor. Bunun için şuna çok dikkat etmek gerekir. Öksürük eğer altta yatan başka bir neden yoksa bu vakalarda olabiliyor. Ama altta yatan başka bir neden, her türlü neden olabilir bununla ilgili. Bunun için mutlaka göğüs hastalıkları ve solunum yollarına bakan doktorlara, uzman hekimlerimize mutlaka müracaat etmelisiniz. Gerekirse film çektirmelisiniz, gerekirse solunum fonksiyon testi yaptırmalısınız, gerekirse alerji testleri yaptırmalısınız. Çünkü bunların en büyük nedenlerinden bir tanesi de öksürük, uzamış öksürüğün neden bir tanesi de bronşların daralmasıdır. Bunların da mutlaka göğüs hastalıkları uzmanları tarafından iyice incelenmesi lazım. O nedenle üç haftadan fazla, iki haftadan fazla uzamış öksürüğü olanların mutlaka göğüs hastalıkları ve tüberküloz doktorlarına gitmeleri lazım. Kendi kafanıza göre veya komşu tavsiyesine göre pastil, öksürük kesici şuruplar almayın. Bu çok önemli.